Evet, herkese merhabalar değerli dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi temelin görmediğimiz ikinci kısmını, ikinci partını izleyeceğiz. Ve temelle alakalı kısmı noktalamış olacağız. Bundan sonraki aşamalarımız da artık perde, tabliye, kolon imalatları olacak. Dilerseniz hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet, bir yandan demir işimiz devam ediyor. Bir yandan da programımız ölçüsünde beton kotumuz kırk santim. Şu an içi izolasyon ve koruma betonundan ötürü bir dört beş santim yükseldi. O yüzden ona on çakıyoruz. Betonumuz buradan yukarıda olduğu için, yani şu izolasyondan yukarıda olduğu için taşmasın diye muhtemelen şuraya bir yere gelecek beton bitmişi. O yüzden bunları çakıyoruz arkadaşlar duvarın üstüne.
Tamam. Şimdi oradan metreyle gelelim.
Gelelim. Evet, şu an kolon yerlerimizin köşelerdeki noktalarına bakın etriye bağlıyoruz. Zaten köşe noktalarımızın dışından örmüştük duvarı. Kolonlarımızın yeri belliydi. Şimdi ölçü alarak aralardaki noktaları belirleyeceğiz. Siz bunu haritacı çağırıp da ayarlayabilirsiniz. Biz haritacıyla programımız uyuşmadığı için mecbur bu yolla gidiyoruz. Bakın bu köşeyi belirledik. Bu köşeden üç elli beş bu kolonun dışını vermiş. Şimdi ölçüp metreyle oradan ölçüp bu köşedeki kolonun yerine buradaki kolonun yerine ayarlıyoruz. Eksi iki elli ve sıfır kırk arası kolon aplikasyonumuzda, bakın kolon aplikasyonumuzda buradakini ayarlamıştık. Şimdi buradakini ayarlıyoruz. Bakın ölçülerimiz burada yazıyor zaten. Bu ölçülere göre ayarlıyoruz. Paspaylarına düşüyoruz ve yerini belirliyoruz. Evet, bir yandan kolonları e, bağlarken arkadaşlar etriyelerini yerlerine, bir yandan da akslarımıza göre, bakın şu akslar, şunlar aks oluyor. üç yüz yetmiş iki. Evet, bir yandan da bakın şu ara akslarımızı üç yüz yetmiş iki şimdi ayarlıyoruz. Burayı ayarladık bakın.
Buraya ayarladık. Şimdi karşıya ayarlıyoruz ve bu şekilde karşıdan karşıya ip çekiyoruz ki buradaki bizim kolonlarımızın ölçüleri tam çıkmış olsun. Bakın mesela buradaki kolon aksın bu tarafındaymış. Şimdi beton atıldıktan sonra adam bu aksa göre buradan ölçü alacak.
Allah yardım etsin.
Evet Hüseyin Usta, dinliyoruz. Şimdi yeni açtım kaydı. Açmadan konuşma. Ne yapıyoruz anlatalım.
Kolon akislerimizi iplerini çektik. Etreleri yerine koyduk. Dikmeye başladık yavaş yavaş. Ee, her diktiğimiz kolon arasını tekrar ölçüyoruz bir hata olmasın diye.
Evet.
Ee, onun, ondan sonra kolon bittikten sonra perde filizimiz var.
Perde filizlerini de göstereceğiz zaten.
O akisi çekeceğiz altına.
Evet, Hüseyin ustamızı duydunuz. Ee, size kısım kısım zaten video içerisinde anlattım. Ee, kolonlarımızın etriyelerini koyup yerlerini belirledik arkadaşlar. Bu işlemi bakın bir daha diyorum. Normalde haritacı şu gro betonu ve üstündeki koruma betonu varsa attıysanız en son temele geçmeden gelir köşe noktalarını size işaretler. üç yerini verir. Ama bizim programımızla haritacının programı çakışmadığı için, uyuşmadığı için biz de zaman kaybetmemek adına kendimiz yine projeden ölçü alarak kontrolümüzü yapıyoruz. Bugün gün içerisinde yine benim haritacım gelecek ve filizlerimin doğruluğunun tespitini yapacak. Onda da bir sıkıntımız yok ama biz zaman kazanma adına projeden etriyelere koyuyoruz. Bakın şurada kolonun geldiği yere kolonun bir tane etriyesini koyuyoruz. E, pas paylarını veriyoruz ve bu pas paylara göre de filizleri dikiyoruz. Bakın şuradan dikmeye başladık mesela. Şuradaki filizlerimizi görüyorsunuz. Bunları dikmeye başladık. Bir yandan da bakın kalıpçı zaten şu etraftaki ona on kalası dönmüştü. Bu kalası da bitirdikten sonra bir yandan da şimdi artık iplerimizi çekiyoruz. Bakın karşıdan karşıya şurada daha net görürsünüz. Bakın görüyor musunuz şurada ip gidiyor. Bunlar da bizim aks iplerimiz arkadaşlar. Beton bittikten sonra kolonların filizlerine rahat çıkabilmemiz için, kolonlarımızın ölçülerinin doğru olabilmesi için de bu ipleri çekmemiz gerekiyor. Bakın onu onların üstüne bir çivi çakıldı ve o çividen ölçü alarak projeden aks aralarındaki ölçü neyse o ölçüye göre karşıdan karşıya iplerimizi çektik. Hem bu kafadan ölçü alarak gittik hem o kafadan ölçü alarak gittik ve o ipleri karşılıklı çekmiş olduk. Şimdi bundan sonraki aşamamız artık filizlerimizi dikeceğiz. Boğaz etriyelerini atacağız. Daha sonra da perde filizlerimizi dikip ondan sonra en son topraklama işine geçeceğiz. Evet, bir yandan filizlerimizi dikiyoruz. Bir yandan e, bağlanmamış üst ızgaramızda varsa eksiklerimiz onları tamamlıyoruz. Bir yandan bakın projemiz açık. Kolon aplikasyonumuz açık. Kolonların aplikasyonunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın sayfada.
Şu kısımdayız. Görüyorsunuz. Bu kısımdan eksik kolonlarımızı
tamamlıyoruz. Mesela şu an perdenin kafasındaki, şöyle göstereyim, ucundaki kolonun yerini ayarladık. Nasıl ayarladık? Bakın
iplerimiz çekili. Kalıpçı bizim şu akslarımıza göre iplerini çekti. Biz de o akstan
ölçü almak suretiyle ve bu kolondan da ölçü almak
suretiyle, bakın şu kafa belli zaten. Şu kafayı ayarlıyoruz. Burada ölçüsünü vermiş iki elli diye. üç santim paspayı veriyoruz. Siz iki buçuk da verebilirsiniz. Paspayı iki buçuk çünkü. Biz biraz daha fazla verdik. üç santim. üç buradan üç buradan çıkıp iki kırk dörde
Her gün dövecek kadar.
getirip etriyemizi koyduk. Tabii ki ipten de şurada bakın ip gidiyor. Bu ipten de yine bu şekilde buraya doğru üç santim paspayını aldık. Hüseyin Ustam,
Buyur şefim.
perdenin etriyelerini mi atıyorsun?
Senden etriyesini atıyorum, tevzisini çekiyorum.
Filizleri dikebilmek için.
Atıyorum da yapıyorum.
Evet.
Arkadaşlar bakın perdenin etriyesi ve o başta da etriyesi var. O baştan da bu başa sekizlik donatıyla tevzi atıldı.
Ortada tevzi.
Şöyle buradaki ampatmanlı hatalımız devam ediyor. Radyemizin ızgara işleri devam ediyor. Filiz ekimi devam ediyor. Kolon filizlerimiz. Perdelerimizin filizlerine geçeceğiz. Üstte ve altta ilavelerimiz var. Onlar yapacağız. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet, şöyle bir kolonu inceleyelim. Buradaki kolonumuza bir bakalım şöyle. Ne yapmışız? Bakın arkadaşlar, dört, altı, sekiz, on iki.
Temel içindeki gönyesi.
Burada on iki tane on dörtlük donatımız var. Kolon donatımız. Filizlerini attık. Bakın aşağı kısma
Bakıyorum. Aşağıda da görüyorsunuz filizlerin. Ve şu kısımda şunlar arkadaşlar bizim boğaz etriyesi dediğimiz kolonların boğaz etriyesi. Bu şekilde kancaları veriliyor, boğaz etriyeleri atılıyor ve filizleri
çıkılıyor. Gayet yeterli paspayı da verildi. Evet, kolon filizlerimiz bitti. Perde filizlerimize geçtik. Şu an perde filizlerini bağlıyoruz. Artık sona doğru yaklaştık. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Bodrum, bodrum kat olduğu için komple binamızın etrafında perde var ve bu perdelerin filizlerini bağlıyoruz. yüz elli santim yüksekliğimiz var.
Bakın onların da yine aynı şekilde kolonlar gibi. Şöyle göstereyim, gönyeleri var. Dıştan bu şekilde etriyesi veya tevzi, adına ne derseniz, bu filizleri buraya tutturmak için atılıyor. Daha sonra bunların zaten dışarıdan etriyeleri olacak. Bakın orada bir kişi çalışıyor. O bir kişi bu kolon filizleri olsun, e, perde filizleri olsun, etriyeler olsun, onların hepsini oradaki kişi ayarlıyor. Buradaki arkadaşlar da dikiyorlar, bağlıyorlar. Bir yandan başka işler yapılıyor. Bu şekilde bir ekip çalışması mevcut. Bunların hepsi arkadaşlar projede belirtiliyor boyları. O boylara göre kesiliyor karşıda ve getirilip yerine yerleştiriliyor. Evet, şu an etriyelerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Bakın
yüz otuz beş derece etriyelerimiz, çift taraflı kancalarımız mevcut.
Hüseyin Ustam burada şu an kolon etriyesi çekiyor.
Ölçüler için çivi çaktım.
Hı hı.
Sabit olsun, aynı ölçüde olsun diye.
Evet. Projedeki bizim şu an çektiğimiz etriyenin ölçüleri neyse ona göre önceden
Şu çivilerini çaktı.
altı santim pas payı bıraktım, iki buçuk iki taraflı üç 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 santim üç santim.
Hı hı.
Adam video çekiyor da diyor. <laughs>
Evet, şöyle yukarıdan son duruma bir bakalım. Kolon filizleri dikildi, perde filizlerimiz dikildi, ızgaramız bitti. Izgaranın sadece ilaveleri var. Alt ve üst ilaveler. Buradaki perdenin filizlerine bağlıyorlar şimdi. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. İlave demir donatı işimiz de bitti. Bakın.
İlavelerimizi şöyle aşağıda görebilirsiniz. Bakın uçları boşta. Bunlar bizim projemizde yazan ilavelerimiz.
Üstte de ilave verilen bölgeler var. Bakın. Bunun gibi bazı bölgelerimizde arkadaşlar ilavelerimiz var. Bunlar da projemizde yazan adetler doğrultusunda atıldı. Bu şekilde ilave donatı işimizi de tamamladık. Demirle alakalı işimiz bitmiş oldu. Şimdi artık topraklama şeridini çekeceğiz. Topraklama şeridinden sonra da ufak tefek ızgara için şuraya kalıp çakacağız. Şuraya çukur için kalıp çakacağız. Pis su çukurumuz var. Bunları da tamamladıktan sonra artık betonumuzu atmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde radye temelin donatı işlemini de bitirmiş olduk.
Evet, topraklama şeridimizi de bitirmek üzereyiz. Bakın bir bu kafadan gidiyor. Bir bu kafadan böyle gidiyor arkadaşlar. Bir bu kafadan karşıya gidiyor. Yine oradan bu şekilde geliyor. Dolanıyor. Bu kafadan, bu kafadan ve karşı kafadan da topraklama kazıklarımızı çakacağız. Ve bu şekilde topraklama şeridi işimizi de tamamlamış olacağız. Evet değerli dostlarım, birazdan beton gelecek. Biz de şu an kodlama yapıyoruz. Karşıdan mirayı tutuyorlar ve indir kaldır yapmak suretiyle projedeki plan kotadaki kotumuza uymak suretiyle
kodlama yapıyoruz şu an. Altına da bant atıyoruz kodladığımız yerlerin. Ee, bir santim kaldırır mısın? Tamam. Mesela bu şekilde ben buradan okuyorum mercekten. Mirayı okuyorum. Onlar da bir santim üç santim indirmek kaldırmak suretiyle Mirayı filize dayıyorlar. Döndürebilir misin? beş santim kaldır. bir santim indir. Tamam.
Bu şekilde kodlamamızı ben buradan okuyarak, onlar da oradan mirayı tutarak yapıyoruz. Kodladığımız yerin altına da beyaz bant atıyoruz. Evet, burada da yapı denetim kontrole geldi arkadaşlar. Beton öncesi demir kontrolü yapılıyor. Sağdaki arkadaşlar yapı denetimde. Şu anda da yapı denetimin anlaşmalı olduğu laboratuvar firması tarafından dökülecek olan betonun küp numunesi yerinden alınıyor. Evet değerli dostlarım, radye temelimizin betonunu tamamladık. Yaklaşık yetmiş üç metreküp beton döküldü. Bundan sonraki aşamamızda artık perdeler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.